İbadet eden, dua eden bir insan, özellikle Fatiha-i Şerife'de de ifade edildiği üzere Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyebilen bir insan nimeti fark etmiştir. Çünkü nimeti fark edenden şükür çıkar. Kim şükreder? Farkında olan şükreder. Teşekkürü kim yapar? İyiliği hisseden yapar. Dolayısıyla namaz kılan her bir müminin nimetin farkında oluşu, evet ya Rabbi ben bu vermiş olduğum bütün nimetlere karşı sana külli manada bir şükür olarak namazımı eda ediyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyorum demesi işte bu kişinin nimeti fark ettiği anlamına gelir. Mesela diyelim birisi bize çok büyük iyilikler yapmıştır ama bilmiyoruz kim yapmıştır ve ne iyilikler yapmıştır. Bir insan ona teşekkürü kendine borç bilmez. Ama deseler ki işte efendim bak sana o kadar büyük bir iyilik yapmış ki sen hayatın boyunca çalışsaydın, paranı biriktirseydin, işte onun sana hediye ettiği şu şeyi, şu ihtiyacını sen karşılayamazdın dese ne yapar? Nimeti fark eder. Ya teşekkür ederim. Bu adam ne büyük iyilik yapmıştı der. Şimdi mesela Cenab-ı Hak bütün dünyayı verseler insan bir çift gözünü vermez ama gözün de kıymetini bilmez, gözün karşılığında şükrünü de ifa etmez. Niye? Çünkü farkında değil gözün nimet olduğunu. Farkında değil. Ha, gözün kıymetini bilir ama gözün nimet olduğunu fark etmek ayrı bir konudur. Elin, ayağın, dilin, dudağın, gözün, kulağın her biri ayrı bir nimettir. Şöyle efendim insanın dudağı olmasa bir mumu bile üfleyemez. Vardır öyle böyle bazı rahatsız olan kimseler, Rabbim şifa versin. Yani bir mumu üflemek çok mu zor? Ama üfleyemez. Yani çok basit gibi görünüyor ama o kadar büyük nimet ki dil nimeti. Değil mi? Kulak nimeti, el nimeti. Rabbim şükrünü ifa eden kullarından eylesin.